Tekrardan merhaba, Akşam T V'desiniz. Siyasette sıcak gelişmeler var. Altılı Masa seçimi göremeden dağıldı. Seçimde neler olacak, muhalefeti neler bekliyor, bunu konuşacağız. Genel Başkanı İhsan Aktaş yayın konuğumuz. Sayın Aktaş, hoş geldiniz Akşam T V'ye.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
Ee, Akşener masayı dağıttı. Peki muhalefeti neler bekliyor sizce? Akşener geri döner mi Altılı Masa'ya?
Ee, aslında baktığınız zaman son altı aydır adım adım bugünkü duruma gelecek bir süreç işliyordu. Ee, her ne kadar böyle entelektüel anlamda masayı savunanlar, yani bu bunun bir erdem olduğunu, işte çok farklı partilerin bir araya geldiğini ve işte Türkiye'de demokrasi nasıl olacaksa aslında biz iki yüz yıldır demokrasi mücadelemiz var. Türkiye'de demokrasi yeniden inşa edeceklerini, işte devleti kurumsallaştıracaklarını falan söylüyorlardı. Ya biz de özellikle İYİ Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi arasındaki bu gerilimin çok da hayır hak gitmediğini, özellikle de yani masada çözümsüzlük derinleştikçe kavganın sokağa yansıdığını görmüştük. Ee, iki tane şey netleşmişti. Ben de hemen hemen e, altı yedi aydır bu ifadeyi kullanıyordum. Kılıçdaroğlu aday olmak istiyor. Bu konuda netti ve parti kurumsal da bunu istiyordu. Şey de e, İYİ Parti'de Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemiyordu. Biri adaylık konusunda çok ısrarcı ve net davranıyordu. Diğeri de e, aday olmaması için bir pozisyon tutuyordu. E, bunu şey, İYİ Parti sokağa taşıdı. Yani işte mitinglerde gelip yalvarıyorlardı. Ne olur Kılıçdaroğlu aday olmasın. Kazanacak aday diye bir şey markalaştırma yaptılar ve kazanacak aday İmamoğlu'yla Mansur Yavaş olunca kazanamayacak aday da otomatikman Kılıçdaroğlu oluyordu. Elbette ki aslında bunlar hala konuştuğumuz konular tartışmanın yüzeysel tarafı ama daha derin tarafına baktığınız zaman aslında Millet İttifakı'nı ya da masayı e, siyasetsizlik çarptı diyebiliriz. Hani cin çarpması tabiriyle e, kullanacak olursak. Şimdi bir siyasi partinin ya da bir grubun bir politikası olur. Bu politikayı siz önünüze korsunuz, onu geliştirirsiniz, zenginleştirirsiniz ve vatandaşa vaatlerde bulundur, bulunursunuz. Masanın beş partisinin de bir siyaseti yoktu, altı partisinin de. Sadece nasıl bir tutkuysa, nasıl bir e, problemse Recep Tayyip Erdoğan düşürmek gibi bir şeyler vardı. Peki dış politika ne olacak? Ekonomi ne olacak? Memleketin sosyal meseleleri ne olacak? Ya da sağlık ya da eğitim politikalarıyla alakalı bir görüşünüz var mı? Yok. Henüz bir gitsin adam, sonra bakarız.
Buna karşılık AK Parti'de gece gündüz memleketin sorunlarını çözmeye çalıştı. Ekonomiyle ilgilendi, uluslararası ilişkilerde önemli mesafeler kat etti. Memleketin belki de yüzyılını etkileyecek şekilde savunma sanayi altyapısını oluşturdu. Ve bunun yanında da özellikle pandemide ortaya çıkan hasarların giderilmesi, ekonominin hararetinin soğutulmasından tutun da E Y T meselesine kadar vatandaşın günübirlik ne kadar sorunu varsa bunları çözmeye çalıştı. E, politikasız olan, siyasetsiz olanlar burada tökezlediler ve çalışkan olanlar da yollarına devam etti.
Peki. Peki e, Sayın Aktaş, tabii Akşener çok e, sert ve net ifadelerle aslında masayı e, dağıttı. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Akşener'e videolu bir mesaj yayınladı. Peki şimdi tabii muhalefete yakın, e, yani C H P'ye yakın medya kanallarına bakıyoruz, yakın isimlere bakıyoruz. E, Akşener hedef tahtasına oturtuldu. Peki bu e, tartışma, bu kaos e, muhalefete ne getirecek sizce? İşte tabii seçime iki buçuk aylık süre kaldı. Yani özetle altılı masa hani giriş, gelişme ve sonuç olarak ne verdi Türkiye'ye?
Şimdi ya girişte şöyle yaptılar. Biz bir araya geldik. Zaten işte AK Parti kaybetti, biz kazandık. Dolayısıyla kazanma üzerine bir politika geliştirmek yerine kazandıktan sonra ülkeyi nasıl yöneteceğiz? Dikkat ederseniz Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı bir iki konu, bir konuda birbirinden ayrıştı. Cumhur İttifakı seçimi kazanmak için bir politika geliştirdi, çalıştı. Onlar da yönetmek için. Hani sanki gidip şeyi ya mazbatayı noterden alacaklar gibi, hani seçim kazanarak değil de zaten kazanmış gibi göründüler. Bir defa bu büyük hataydı. Diğer taraftan da sorunlarını çözmeden masaya oturdular ve en sona bıraktılar. İşte en sonunda geldi, ellerinde patladı diyebiliriz. Diğer taraftan da şey, yani mesela ülkenin beş kalem büyük sorununu ele alsanız, mesela Kürt meselesi, Suriye'deki P K K P Y D meselesi ya da Türkiye-Yunanistan ilişkileri ya da NATO-Rusya arasındaki denge ya da Kafkasya meseleleri ya da Suriye devletiyle olan ilişkiler. Bunların hangisiyle alakalı net görüşünüz var dediğiniz zaman hiçbir görüşleri var elbette ki. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bakış açısı var, İYİ Parti'nin var, H D P'nin var. Bu görüşler çelişeceği için hiç kimse görüşlerini dillendirmedi. Ve geldi, işin sürdürülemez olduğu ortaya çıktı. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi yetkilileri muhtemelen sert cevap vermeyecekler. Ama e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir entelektüel ve medya grubu var ki hani Allah düşmanı onların eline vermesin. Yani dostu bırak da hani Allah düşmanı düşürmesin. Şimdi e, o bir yıldır, iki yıldır, üç yıldır metiyeler düzdükleri, kahraman ettikleri ama Milliyetçi ve muhafazakar kimliğinden dolayı içten içe düşmanlık ettikleri Meral Akşener'i şimdi herhalde böyle masaya yatırıp kesip biçmeye başlamışlardır. Siz de zaten onu görüyorsunuz. Bundan sonra tartışma galiba şöyle olacak. İYİ Partililerle Cumhuriyet Halk Partisi'nin medya tarafıyla ciddi çatışmalar olacak gibi duruyor.
Peki son sorum şu olsun efendim. Tabii altılı masa dağıldı. Akşener e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını dayatmasına karşı çıktı ve masayı dağıttı. Çok da net ve sert ifadelerle aslında masayı dağıttı. Peki muhalefet e, masası, şimdi beşli masa mı desek doğru olur bilmiyorum ama muhalefet masası yoluna nasıl devam edecek sizce?
Onlar tabii büyük bir şok yaşadılar. Belki şu olabilirdi. Yani Meral Hanım masadan kalkıp efendim biz tekli adayla değil çoklu adayla gidiyoruz. Yumuşak bir ifadeyle süreç geçiştirilebilirdi. Ama dediğim gibi son altı aydır o kadar taraflar radikalleşti ki birbirlerine karşı bir bakıma Meral Hanım öfke kustu yani. Ve çok ağır cümlelerle ifade etti. Anadolu'da bir tabir vardır. Hani bu kadar ağır laf izzeti nefse dokunur. Yani bunun tersinden de yorumu şudur. Zerre kadar izzeti nefis taşıyan insanlar buna cevap verirler. Ama elbette ki burada şeyin muhalefeti kendi haline bırakmak lazım. Böyle zannediyorum ki Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı politikaları hakkında konuşacak olursak AK Parti yine millet hizmete devam edecek, kendi işini yapacak, kendi politikasını üretecek. Türkiye'deki bu siyasetsizlik ortamına daha çok vizyon, daha çok siyaset, daha çok emek üreterek yoluna devam etmesi lazım. E, muhtemelen bu, bu süreçte muhalefeti kendi kaderine terk etmek en doğru yol olacaktır. Bir de tabii şey var, hayal kırıklığını sadece İYİ Partililer yaşamıyor. Türkiye'nin e, zaafa uğraması, Recep Tayyip Erdoğan düşürülmesi, Türkiye yolundan saptırmak isteyen bütün dış güçler de bugün büyük bir şok yaşıyorlardır. Bu şoku nasıl atlatacaklar merak ediyoruz. Yani Yunanistan'ından Almanya'sına, Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar ya da Türkiye üzerine emeli ve kötü niyeti olan herkes.
Pe-
Ee, e, mesela merak ediyorum e, bu şeyle altılı masayla ilgili sürekli olumlu mesaj veren Kandil baronları vardı. Doğrusu onların bugünlerde nasıl demeç vereceklerini merak ediyoruz. Herhalde Meral Hanım'a kin kusuyorlardır.
Peki efendim, tabii kapatmadan aklıma şu soru da geldi. Hemen bu soruyu da size sormak istiyorum çok kısa. Tabii pazartesi günü altılı masanın, yani e, dünkü altılı masanın, e, tabii Meral Akşener dağıtmadan evvelki altılı masanın e, toplantısı olacaktı. Pazartesi günü gözler çevrilmişti. Şimdi Akşener bugün resti çekti e, muhalefete. Peki altılı masa demeyelim ama muhalefet, hani pazartesi günkü toplantıya sizce Akşener katılır mı?
Ben katılacağını düşünmüyorum. Ya bugünkü demeçleri çok katılacak bir psikolojinin yansıması değildi. Zaten Meral Hanım'ın yüzüne bakarsanız aslında bazen portre çalışmak iyi olur. Yani fotoğrafçılar bir e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun mutlu, mutlu Mesut portresini çekseler bugün, bir de e, Meral Hanım'ın portresini çekse Meral Hanım savaştan çıkmış gibiydi. Yani yüzü bembeyazdı, yani kağıt gibi olmuştu yani.
Evet.
E, bu da biraz sinire, gerginliğe, öfkeye e, alamettir. Zaten çok e, yüzünde olanı diline de yansıttı. Çok da şey yapmadı.
Evet.
Yani e, ağır cümle kurmaktan çok da geri durmadı. İçinde ne kadar şey varsa dökmüş oldu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Siyasette sıcak başlıklar var. Altılı Masa seçimi göremeden e, dağıldı. Akşener resti çekti e, diğer muhalefet e, partilerine. Çok teşekkür ediyorum. Yayın konuğumuz Genel Başkanı İhsan Aktaş'tı. Görüşmek üzere.
Tamam.